üç. Yani iki buçuktan önce gelirsen daha iyi olur. Topluyorlar yoksa pazarları.
Tezgahlar şey usulü.
Devam. Gündüz gibi. Evet, şöyle bir göstereyim. İçeriye bir bak. Gündüz gibi değil mi? Gündüzden daha kalabalık, emin olabilirsin. Biraz evvel adım atamıyorduk. Şimdi hafif hafif açıldı. Yani alışverişini yapan gitti evine. Güzel ürünler var buralarda.
Adam üç yüz dedi, ben de iki yüz.
Evet. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı demiş.
Tamam bre tamam.
Tamam. Devam ediyoruz böyle. Cevap verirsen neresi? Yazıyor. Bak üstte ne yazıyor? Yorumun üstüne bir bak. Yazdığın yazının üstüne bak, yazıyor orada. Oyuncak bebekler filan vesaire şeyler var burada. Bu ne lan? Araba jantı mı lan bu? Araba jantı mı getir? Ne nasıl nereden gitti? El arabası jantı mı lan? Ne? Nasıl bir jantı o? Eşortmanlar çok kaliteli. Hoşuma gitti şuradakiler. Çantalar var bu tarafta. Gösteremediğimiz tezgahlar vardır. Oralara falan bakabilirsiniz. Ee, aleykümselam Şişli Bomonti Bit Pazarı. Ali Rıza teşekkür ediyoruz Ali Rıza. Ali Rıza teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın. Sen de olmasan bize bir şey gönderen yok biliyor musun? Bir sen varsın. Uygun mu? Pazarın ee, tezgahlardan tezgaha göre uygunluğu değişiyor. Şimdi bir tezgahta yüz liraya aldığın tişörtün hemen hemen bir tık daha aynısını belki yüz elli liraya farklı bir tezgahta bulabiliyorsun. Ali Rıza teşekkür ediyoruz. Tekrardan da. Burada selamünaleyküm. Geçen hafta aldım, bakma.
Hayrını gör. Nasıl abi, kullanışlı mı?
Sa- Yılan gibi. Aa cebimde zaten, çakıyorum zaten cebimde. Eyvallah. İki Zippo yüz lira, yüz lira. Bence bedava Zippo'lar güzel. İki tane Zippo yani yüz lira iyi yani. Zippo için iyi yani benzinli çakmak.
İyidir. İki tanesine yüz lira diyor. Güzel. Mesela bak mesela buradaki tişörtler iki yüz elli lira. Şurada şöyle göstereyim. Az ileride böyle gelinlik gibi bir şey asmışlar. Abiye gibi bir şey görüyor musunuz bilmiyorum. Orada yüz lira. Yani tezgah tezgah değişiyor. Kalite kalite değişiyor. Biraz da kime tutturursam misali oluyor burası. Motorcu ürünlerini de buradan satın alıyoruz. Balık kamışı var mı? Ben burada olta gördüm de kamışı görmedim. İstanbul Şişli Bomonti Can bana göre tişört var mı? Bir bak. Demirci. Demirci kimdi ya? Amca sen misin? Demirci yazıyor orada da. Kaçta biter? İki buçuktan önce gelin. Şu e, ta, amca. Tişört bakayım sana. Ersin gelmedi benden. Ersin gelseydi pazar bu hafta çok güzel.
Onu en son alırız. Gideceğiz oraya.
Bayağı ürün getirmişler. Fiyatlar da fena değil yani. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Şu balık olt oltası satmışlar mı lan o oltayı? Ben iki tane olta gördüydüm. Nerede o? Oltalar satılmış galiba. Ha yok, satılmamış. Ha, Cevahir de vermiş. Bak balık için şu var. Olta.
Kaliteli tişörtler, marka tişörtler yüz lira, yüz lira.
Bu olta iki yüz lira fiyatı.
Yaşlı abi hiç üstünden şey yapma.
Bunlar niye gündüz gitmemiş? Yarın gündüz kurulacak burası. Devam ediyoruz. Ee, tablet sormuştu bir biri. Bol cepli avcı yeleği var mı? Yok, ben yelek görmedim. Belki dikkat etmedim. Vardır herhalde ama tableti gösterebiliriz. Fiyat soramayacağım ama bakın, onu söyleyeyim. Çünkü adamın başı kalabalık. Tablet. Bak, ta- Apple tablet, Samsung tabletler burada.
Ne kadar dedi abi bana?
Şu bilgisayar ekranı mesela Apple'ın altı lira. Hasan Can oynuyor ya. Tablet fiyatı soramıyorum. Üzgünüm. Bakın şimdi adam orada satış yapıyor. O yüzden soramıyorum fiyat. Burası yarın sabahleyin sekiz buçuk dokuz gibi açılıyor. dörde kadar açık. Ama dörtten önce gelin yine, hani yani satış yapamayan çekiyor gidiyor. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Böyle devam edelim. İstanbul Şişli. Kadıköy değil.
Çok eski ürünler çok var bu taraflarda. İkinci el ayakkabılar vesaire. Ama benim o gördüğüm yüz liraya satılan terlikler, bayan terlikler çok güzeldi. Yani hoş. Burada pantolonla kemerini ikisini bir satıyor. üç yüz lira demiş. Normalde zaten pantolonlar hemen hemen her tezgahta iki yüz elli üç yüz arası gidiyor kot pantolonlar. Kemerle eşantiyon yapmış üç yüz lira, fena değil. Şu tezgahları da gösterelim. Evet. Burada tokaları şey olarak satıyorlar. Takım halinde böyle. Denizlik yazlık şapkalar var. Şeylere gö- gideceğim. Ee, terliklere de göstereyim. Ayakkabıları da göstereceğim. Hep hemen hemen genel aynı taraflarda dolaşmaya başladık gibime geliyor. Araçla ilgili tesisatlar var. Ama öyle çok çok bir şey yok yani ağam şağım. Bir iki tane bas gördüm. Onun dışında normal kasetli teypler, C D'li teypler, multimedya birkaç tane gördüm. Fazla da bir şey görmedik onun dışında. Şarj aletleri var burada. Fiyatlarını bilmiyorum. Yani muhtemelen bir buçukla o toplu olan herhalde altı lira diyor herhalde o beşli takıma. Muhtemelen, tam emin değilim. Devam edelim. Burada ayakkabılar var. Ee, bu tezgahta bir şey var mı? Böyle bir girsek mi? Yok. Bir sor, bir öncekine girelim. Buradan bir terlik daha almam lazım. Gerekiyor. Ben bir tezgahtan terlik almıştım ama hangi tezgahtı? Bu tezgah mıydı ya? Bu ayakkabıları niye topladılar? Saat daha on iki ya. Pantolon var. Hangi taraf? Gösteremedim. Ha, bu ayakkabılar. Bak çok güzel bu ayakkabılar. Bu ayakkabılar gerçekten çok güzel. Tesisatçının burada tesisatları getirmişler. Selamünaleyküm. Yer değişikliği yapmışsın.
Ama bizim yerimiz sabit değil.
Sabit değil mi? Niye?
Göçemeyiz biz abi, eski Türk adetleri.
Şey güzelmiş. Şunların fiyatı ne kadardı?
Bu iki yüz elli lira.
Bedava.
Kafası kokuyor istersen.
Bluetooth'lu mu değil mi? Bluetooth'lu iki yüz elli lira. Bedava. Vallahi bedava.
Onu tuttum. Onu hatta şöyle bir çekelim. Belki ekstra şey yaparız onu. Bak iki yüz elli lira bu ürün.
Demire basarı da göster ama.
Şeyi, bunu tavana göstersene o yeşil şeyini. Bak işte aynısından bende var.
Tavan çok yüksek.
Çok mu- muhteşem bir ürün bu.
Bak, ayını yıldızını
Evet. Yani bundan çok insan arıyor biliyor musunuz internette? Çok soran var. Güzel. Ayrı bir video çekeceğim sizle.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Bu gece lambasını ben özellikle çektim. Birçok arkadaş bunu Temu'da reklamlarını görüyor. Ee, orada pahalı yani vergisiydi vesaire şeyi pahalı bir şey. Yani burada iki yüz elli lira, bir de Bluetooth'lu. Lan ben üç yüz lira verdim dandiğine. Keşke almasaydım ama neyse boş ver, önemli değil. Papatya sen ne sordun, teşekkür ettim. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Oh. Pantolon var mı? Pantolon çok var, sıfır. Tişörtler var burada yüz elli lira. Şurada yüz lira ileride. Bak şu ileride yüz lira yazmış. Buradakiler yüz elli lira mesela. Değişiyor. Kalite. Yani fark ediyor. Şuradaki ürünlere gösterme imkanımız olabilir mi? Bu çok güzel bir şey. Çeviriyorsun. Bunun fiyatı da uygundu. Fiyatı da beş yüz liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz lira demişti o şeye. Şat. Kumar şat. üç tane yüz lira. Buradaki tişörtler. Çantaların fiyatları değil. Bak bayan terlikler yüz lira. Bu terlikler. Güzel yani. Yazlık terlikler alınabilir. Herhangi bir markaya ait değil. Burada bayan şalvarlar çok var. Çocuk gecelikleri. Yelek, yelek var burada. Örme yelek. Çok güzel. Cumartesi günü açık, gelebilirsin.
altı yüz bin liraya pantolon alıyoruz Anadolu'da. Pardon abi ben. Kumaş abi. Yok var üç tane
Oradan bir bağırıyorlar. üç tane iki yüz diye de ne üç tane iki yüz diye bağırılıyor. Ne üç tane iki yüz ya? Pantolonlar mı üç tane iki yüz?
Evet.
Aha sıfır pantolonlar. üç tane iki yüz lira. Ulan iyiymiş lan. Vallahi bedava.
üç tane iki yüz bedava alın bakalım.
Güzel.
Bedava üç tane iki yüz.
İstanbul Şişli Bomonti. Ulan harbiden üç tane iki yüz yayını kapatıyorum. <laughs> Alışverişe geçiyorum ben.
Ulan üç tane iki yüz lira hiçbir şey. Yazlık pantolon. Tak devam et. Şurada bir tane pantolon mesela üç yüz lira mesela. Orada üç tanesi iki yüz lira. Toplayıp toplayıp alacaksın. Ya yok ben kapatıyorum, şaka yaptım yani. Pantolonları gördüm ya, yayını kapatayım hemen pantolon almaya gidiyorum. Burada seçal elli lira. Her şey elli lira burada. Ama ikinci el mi? İkinci el. Burada yüz yirmi lira bu şeyler, şampuanlar. Lan nasıl veriyorlar bunları yüz yirmi lira, ben onu anlamadım ya. Şeyler hep şampuan mı? Vallahi hep şampuan herhalde. İki tanesini yüz yirmi liraya veriyor. Şunlar mesela, bunlar neymiş? Tişört bunlar. Tişörtlerin fiyatlarını bilmiyorum. Gaz lambalar iki yüz lira. Güzel ürünler var. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Arkadaşlar yayını daha sonradan izlemek için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Yayının full versiyonunu part halinde e, YouTube kanalına yüklüyorum. Oradan bakın, görün. Yani hani yayının şey yapmayacağım, full versiyonu. Lan gelinlik gelmiş oraya be. Gelinlik mi lan bu abiye mi ne? Gelinlik lan. Kaç para? yüz lira diyor. Şaka yapıyorsun herhalde. İsteyen var mı? yüz lira. Gelinlik. Gelin olmak isteyen var mı? Gelin olmuş gidiyorsun. Bana böyle veda ediyorsun. yüz liraya gelinlik satıyorlar. Kimsenin umurunda değil.
How are you, ne var yo? Egocular TikTok'tan uzak dursun.
Ya şu gelinliğe yüz lira diyor. Ne diyorsun?
Ne güzel bedava.
Ben de bedava diyorum.
Şu an almaya kalksan orijinalli yenisini kaç para sence?
He. En az elli bin lira.
Bak başarılı.
En az.
Bence al. Var mı aday?
O kadar diyorum ya, evlenen varsa alayım.
Aday varsa al, bedavaya gelinlik. Benden hatta.
Sen...
Söyle onlara. Erol Tilki'nin selamı var. Aleyna Tilki'ye öpücük.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Ayıp ediyorsun. Bak YouTube'da bizim versiyon son, e, tam pazar versiyonunu da şey yapıyoruz.
Gerisi yalan. Baksana seni takip edeyim.
Takip et.
Instagram'dan ama.
Instagram yok bende.
Ben de YouTube'dan gireyim o zaman.
Ya YouTube var. Tamam, YouTube'dan da girebilirsin. Pazar İstanbul diye. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pazar İstanbul yaz. İki tane şey Pazar İstanbul i'si şey L'si iki tane olacak.
Aa, <laughs> benim şey gibi ha. Güzel diyor.
İstanbul.
İki L ile diyor.
Ya iki L L.
<laughs> Kim diyor o bir tane ünlü vardı ya.
Okey yap.
<laughs>
Bit pazarı çıkar muhtemelen. O değil.
Hangisi canım?
Nerede? Kanallar nerede?
İstanbul.
Sen sen yenileyim.
Bir dakika dur bakayım burada hangisiydi?
Sen gir aboneliklere gir. Ana sayfa.
Bu değil. Ee, nerede ya?
Aramaya bas. Pazaristanbul mu?
Ama bir boşluk bırakma. İstanbul yaz.
Ha, boşluk bırakmayın.
Ha.
Pazar.
Bak İstanbul. İki tane L'li.
Halledeceğim bunu.
Bu değil. Bu benimki değil.
Sen girsene baba ya.
Allah Allah.
Geliyor. Keşke olsa. Buldun mu?
Yok.
Bomonti.
Ne oldu?
Olmaz abi. Olsa ona boşuna fıstıkları da verdik. Abone olduk. Ha. Hani biz neredeyiz baba?
Sen de oralarda bir yerde çıkarsın herhalde.
Ha, ama kendim aramıyor, millet ben arasın. Hadi görüşürüz.
Hadi. Evet. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. YouTube'a yazabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a Bomonti Bit Pazarı yazınca zaten benim videolarım çıkıyor. Bugün kırk beş tane short videosu attım. Oradan takip edebilirsiniz. Ekstra profilimde zaten YouTube kanalım mevcut. Telefonları göstereceğim. Ne yapıyor orada soyundu ya. Gömlek giyiyor. Gömlek deniyor. Bakın bu plaklar da gelmiş. Güzel güzel. Fotoğraf makineleri. Eski tıraş makineleri. Musluklar vesaire. Güzel güzel. İyi ürünler gelmiş. Çoraplar. İki buçuğa kadar açık. O kadar gelinlik gösterdim. Evlenecek var mı dedim. Ses eden bile olmadı. Birilerinden ses bekliyordum ama niyeti yok galiba. Cumartesi de aynı. Perşembe, cumartesi akşam on buçuk, iki buçuk. Cuma, pazar sabah sekiz dört öğlen. Evet, devam edelim. Sinema sistemini ben bir tane gördüm de fiyat sormadım. L G'nin bir sistemi vardı. Bak çantalar elli lira. Şu çantalar.
Çantalar güzel. Yani elli liraya alınır. elli liraya da bedava. Şey bile gelmiş, salon pervanesi ışıklı var ya. Normal pervaneler de var. Her gece değil. Çelik yelek giyip gelinir buraya. <laughs> Yok ya. Adam cıplak da orada, görmedim mi? Kamera var. Bu bir yedi yüz dediydi galiba bu kameraya, yanlış hatırlamıyorsam. Ses sistemleri de var burada, güzel. Motor kaskları. Aha, telsiz soruyordu biri. Bak telsizler de varmış. Neyse, bizim gördüğümüz de iyi oldu. Telefon kılıfları. Tablo da çok var. Şu ayakkabılar çok güzel. Ayakkabılar güzel gerçekten. Güzel ayakkabılar var. Nike Air'lar da çok iyi. Ama biz Nike giymiyoruz. Bu pantolonlar iki yüz elli lira. Güzel pantolonlar var. Buradaki ayakkabılar çok güzel. Terlikler vesaire. Ayakkabılar modelinden modeline göre değişiyor. Fakat şeyi güzel. Bu bayan ayakkabılar var burada. Elektrik süpürgesinin fiyatlarına bakamam da var elektrik süpürgesi dört beş tane. Burada crosslar var güzel. Tabletler var. Şeyleri geçelim şöyle. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Hocam şimdi ben fiyat sormaya artık çekiniyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir tezgahta fiyat soruyorum. Sonra diğer tezgaha geçip başka bir fiyat soruyorum. Satın almıyorum. Çekim yapıyorum ya. İnsanlar bu sefer şey yapıyor yani. Farklı göze dönüyorlar. Darbuka bile sesi geldi oradan. Evet, darbuka sesleri geliyor. Darbuka satıyorlar galiba. Şöyle İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Bakın fiyat soramıyorum. Neden soramıyorum? Tekrar söyleyeyim. Her tezgahta ayrı fiyat soruyorum. İnsanlar bu sefer satın almadığım için yani hoş karşılanmıyor. Bilgisayarlar buradan bir buçuktan başlıyor, sekiz dokuz bin liraya kadar gidiyor. Daha önceden sormuştum. Yani hepsinin fiyatı birbirinden farklı. Şu elektrik süpürgesine geçen hafta iki lira dediydi. Halı yıkamalıydı. Nerede o? Ha, şu fakirim var ya. Geçen hafta iki bin lira dedi. Aa, bunlara ne kadar der? bin üç yüz, bin dört yüz muhtemelen. Elektrik süpürgeleri bunlar. Ama şimdi bakın burada satın alan insanlar var. Onlar fiyat soruyor. Daha ideal satıcı için. Yani biz satın almıyoruz sonuçta. Bize bir şey söylemiyorlar.
Şurada da bir elektrik süpürgesi var. Şurada ayakkabılar var. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. yüz liraya gelinlik var burada ya. Halılar sıfır mı lan bunlar? Yok lan, ikinci elmiş lan. İkinci eli halı da alınmaz ha. Ama güzele de benziyor. Temiz kullanılmış, öyle diyeyim. Devam edelim. Gözlükler, takılar. Ayakkabıyı hemen çıkma. Ayakkabıyı hemen çıkmıyor. Neden e, çok fazla durmuyorum ürünlerde, onu da söyleyeyim. İki hafta önce yine böyle yayın yaparken ürünün üstünde marka yazdığı için ben de e, herhalde TikTok algısı bizi şey algıladı. Ürün tanıtımı reklamı yapıyoruz algıladı. O yüzden e, yayını kısıtladı. Bir hafta yayına giriş yasağı verdi. Geçen hafta on ikide girdim yayına. Düşünün yani. O arada da yaptığım bir şey yoktu yani. Hani bir tane tişört üstünde bir markanın şeyi yazıyormuş. Bana ne lan marka yazıyorsa. Ben onun tanıtımını yapmıyorum ki. Adam burada yüz liraya satıyordu tişörtü. Burada deodorantlar var. Çocuk skuturu var. Deodorantlar yüz yirmi beş lira. Şöyle gösterelim.
Her şeyi ellemeyin böyle.
Böyle yüz yirmi beş liradan gösterebiliyoruz. Arkadaşlar birisi hediye mi attı bana? Ben hedefi tamamlamışım. Ben göremedim. Çok özür diliyorum. O hediyeden atan arkadaşa teşekkür ediyorum. Ben göremedim tezgaha bakarken. Çok özür diliyorum. Şimdi daha yeni fark ettim. Onu alayım saklayayım. Güneş ne dersin? Ah, Güneş. Bak burada sana hatta şey geldi. Evliliğe talip bir bey var burada. Devam edelim. Ayakkabılara da devam edelim. Şöyle. Ayakkabılar da bir dene diyorlar. Yere basma diyor. Çünkü sıfır ayakkabılar muhtemelen. Terlikler yüz lira. Ayakkabı değil, yanlış olmasın. Şurada cross terlikler var. yüz lira dediği o. Güneşe gelinliği gösterelim. Burada şampuanlar ikisi bir arada yüz yirmi lira.
Şu kahve fincanları en son iki yüz elli liraydı şeyle birlikte. Şunların fiyatı ne kadar acaba bunlar?
üç yüz abi.
üç yüz, tamam. Teşekkürler. Ee, arkadaş enflasyonu ayak uydurmuş. Mecbur. iki yüz elli idi, üç yüz yapmış. Bir şey diyemeyiz tabii ki. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Devam edelim. Şuradaki e, ne bunlar? Formalar iki yüz lira yazmış. İki tane alırsanız belki üç yüz liraya verir. Burada deniz şapkaları var yazlık. Fiyatlar nedir bilmiyorum. Çocuk şapkalarına benziyor genellikle. Evet. Güneş elektrik süpürgecisi de o. Güneş gelinlik de güzelmiş. Böyle daşlı maşlı ha. yüz lira yazıyor vallahi üstünde ya. İnanmıyorsan bak şöyle yakınlaştırayım. Ama bu sıcak da şimdi bu kadar kapalı da olmaz ki. Değil mi?
Abi poşet var mı?
Şöyle yapalım. yüz lira.